Enerjide ihtiyaç özelleştirme değil kamulaştırmadır.
Vatan Partisi'nden Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi ile ilgili yapılacak düzenlemelere tepki geldi.
Böyle bir girişimin enerji güvenliğine ciddi bir tehdit olacağı açıktır. Vatan Partisi olarak biz BOTAŞ'ın yeniden yapılandırılması düşünülürken e, özelleştirilmesine, kapı açılmasına kesinlikle karşıyız.
yedi Mart'ta meclise sunulan teklifle BOTAŞ yeniden yapılandırılacak. Faaliyetleri ayrıştırılacak ve özelleştirilecek. Vatan Partisi Merkez İşçi Sendika Bürosu Başkanı Hüseyin Karanlık konuyla ilgili açıklamasında bu düzenlemelerin Cumhurbaşkanı kararına bırakılmaması gerektiğini kaydetti.
E, enerji ekonominin temel unsurudur. Enerji piyasanın, ekonomik piyasanın gidişatındaki en temel e, unsurlardan biridir. Enerji yine üretimin temel unsurudur. Dolayısıyla bu konuların sadece ne zaman, hangi gün, ne şekilde gündeme geleceği belli olmayan Cumhurbaşkanlığı kararnamelere bırakılması hayati derecede sakıncalar doğurur.
Karanlık, enerjide ihtiyacın kamulaştırma olduğunu söyledi. Bu düzenlemelerin sendikal örgütlülüğe darbe olacağını belirtti.
Aynı zamanda e, BOTAŞ'ın özelleştirmeye açık yeniden yapılandırılması burada çalışan emekçilerimizin ve sendikal örgütlülüğün de önünde ciddi bir tehdit olarak durmaktadır.
Hüseyin Karanlık, başta Türk İş olmak üzere sendikalara da çağrı yaptı.
Tüpraş rafinerisinde bunun çok önemli bir örneğini yaşadık. Biliyorsunuz Tüpraş kamunundu, sonra Koç'a devredildi. Şunu öğrendik, Rusya'dan dünya piyasalarına göre yüzde otuz daha ucuz alınan petrolün yine dünya standartlarına göre Türkiye'de piyasaya sürüldüğünü öğrendik. Yani bu tam bir vurgun. Vatan Partisi olarak bütün ülkemizin e, duyarlı kesimlerine çağrı yapıyoruz. Başta Türk İş olmak üzere sendikalarımıza, demokratik kitle örgütlerimize ve bütün milli güçlere bu BOTAŞ'la ilgili alelacele hem de seçim öncesinde ne acelesi varsa e, getirilen oldu bittilere karşı tavır almaya çağırıyoruz. Kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyoruz. Teşekkür ediyorum.